Günaydın değerli yatırımcılar. Osmanlı Yatırım Günlük Bülteni ile PiyasanınSesi olarak karşınızdayız. Bugün yirmi üç Ekim iki bin yirmi dört. Güne sekiz bin altı yüz yetmiş yedi seviyesinden başlayan BIST yüz endeksi gün içinde en düşük sekiz bin altı yüz yetmiş altı, en yüksek sekiz bin dokuz yüz on üç seviyesinden işlem görürken günü yüz seksen dört puan yükselişle sekiz bin sekiz yüz otuz sekiz seviyesinden tamamlamıştır. Aşağıda birinci destek seviyesi sekiz bin yedi yüz altı seviyesinden geçmekte olup son kapanış bu seviyenin yüzde bir nokta elli üzerinde gerçekleşmiştir. Yukarıda ise dirençler sırasıyla sekiz bin dokuz yüz kırk üç, dokuz bin kırk altı ve dokuz bin yüz yetmiş dokuz seviyelerinden geçmekte olup son kapanış öncelikli direnç seviyesinin yüzde bir nokta on sekiz altında gerçekleşmiştir. beş günlük hareketli ortalama sekiz bin sekiz yüz yirmi bir, on dört günlük hareketli ortalama sekiz bin dokuz yüz yetmiş altı, elli günlük hareketli ortalama ise dokuz bin beş yüz yirmi dokuz seviyelerinden geçmektedir. beş günlük hareketli ortalama üzerinde on dört ve elli günlük hareketli ortalama altında hareket edildiği gözlemlenmektedir. Son kapanış beş günlük hareketli ortalama seviyesinin yüzde sıfır nokta on dokuz üzerinde gerçekleşmiştir. İşlem hacmi bir önceki işlem gününe göre yüzde otuz sekiz nokta seksen altı yükselişle yirmi üç nokta dokuz milyar T L artarak seksen beş nokta otuz beş milyar T L düzeyinde gerçekleşmiştir. Son beş işlem gününde ortalama işlem hacmi yetmiş dört nokta kırk dört milyar T L olarak gerçekleşirken son günkü işlem hacminde ortalama işlem hacmine göre yüzde on beş artış dikkat çekmektedir. BIST yüz endeksi içerisinde seksen dokuz hissenin fiyatı artarken on hissenin fiyatı ise düşmüştür. Bir hissenin fiyatı ise önceki güne göre değişmemiştir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder, bol kazançlar dileriz.